Kanalıma ve ayrıca da hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni oyun kanalıma video çekeceğim. Evet, kıyafetimi sorgulamazsanız sevinirim. Video ile alakalı zaman uzatmadan hemen ben videoya geçiyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. Ay sanırım nefes nefese kaldım. Ben videoyu çekmesem de neyse çekeyim. Ama benim yine ağzım açıldı. Ben başlıyorum. Bu kanalda neyse işte PKX'de dizi veya film videoları çekeceğim. Hadi bay bay. Of ya, ben taşınacağımızı nasıl Ada ve Öykü'ye söyleyeceğim? Neyse, buluşma saatimiz geliyor. Ben hazırlanayım. Sonuçta geç kalmak istemiyorum. En azından taşınırken Ada ile Öykü'yle son kez vedalaşayım. Of, nasıl söyleyeceğim ya? Hı? Kıyafetimi giydim. Ya bugün ben biraz fazla mı siyah olmuşum? Neyse ya. Olursam olayım. Ne olacak sanki, dünyanın sonu değil ya. Of, zaten üzgünüm. Tam içimi yansıtmış. Gülen yüzler hariç. Neyse ya, o kadar mutsuz olmayayım. Beni böyle görmesinler. Şimdi bir şey olduğumu sanacaklar ama neyse gideyim ben. Ay inşallah geç kalmamışımdır ya. Of, nerede onlar bakayım. Aa Ada hadi gel. Miray gelmiş baksana. Hadi koş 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 koş. Mira ay nerede? Ha gördüm, tamam tamam. Ha, ben de geliyorum, bekleyin beni ya. Geliyorum tamam. Merhaba. Merhaba mi? Durun durun. Beni bekleyin. <laughs> Ay nefes nefese kaldım ya. Beni beklesenize. Tamam Ada, sakin ol. Yetiştim tamam. Allah Allah. Bu kadar acele etme gerek yoktu ya. Ne yapayım ya? Heyecanlandım bir an. Anlayın beni de ya. Tamam Ada ya. Miray sen iyi misin? Sanki bir şey olmuş gibisin de. Bir şey mi oldu, anlatabilirsin. Yok. Aslında var. Ama... Ne oldu Miray, anlat. Allah Allah, bize anlatabilirsin, merak etme. Biz taşınıyoruz. Size bunu söylemek istemedim pek. Ne? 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 Miray sen ciddi misin? Neden ama, neden? Neden taşınıyorsunuz? Annem ve babam aynı iş yerindeler. Ve onlar aynı günde başka bir şubeye transfer ettiler. Oraya yakın bir yere taşınacağız yani. O yüzden taşınıyoruz. Ama ya keşke taşınmasaydık. Ben de istemiyorum. Orası neresi Miray? Ay bize söyle, belki biz gelebiliriz. Orası iki mahalle üstümüzde. Yani şu anki oturduğumuz yerin iki mahalle üstümüzde. Anladınız mı?
Biz oraya gelebiliriz değil mi Öykü? Sence de öyle değil mi? Gelebiliriz yani. Ben gelirim. Sen gelir misin? Aynen Miray, ben de gelirim. Sen canını sıkma. Biz geliriz. Biz yani adayla. Ha, niye canını sıkıyorsun ki? Yani. Bitti. Yani şu anlık bitti. Sadece birinci bölümü bitti. Diğer bölümünün gelmesini istiyorsanız videoya like atmanız lazım. Like olmadan video devam etmez. Ay, yazıya geldi. Gelin şurada kapatalım. Evet arkadaşlar, bu kanalda ben PK XD videoları çekmeye devam edeceğim. Eğer isterseniz farklı video, yani farklı oyun videoları da çekerim tabi. Ama bu sizin like sayınıza bağlı. Örneğin mesela ben bir like sayısı belirlerim. Siz de o kadar like atarsanız ben o videoyu çekerim, o oyun videosunu. O zaman anlaştık bence. Hepinizi öpüyorum. Canlarım. Görüşürüz.